Gençler herkese merhaba. Testokul'un kaçıncı testinde kaldık? 6. testinde kaldık. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi birinci sorumuzda ne demişler bir bakalım arkadaşlar. Mehmet, Selim ve Hatice sırasıyla 12, 9 ve 6 yaşlarında 3 kardeştir. 3 kardeşin para biriktirmek için kullandığı kumbaralar aşağıda gösterilmiştir. Mehmet'in, Selim'in, Hatice'nin üçünün kumbarası. Hatice'nin biriktirdiği para 72 TL. Hatice neredesin? Burada. 72 TL biriktirmiş. 3 kardeşin kumbarasındaki para miktarları yaşlarıyla ters orantılı olduğuna göre Mehmet ile Selim'in biriktirdiği tutarlar arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gençler buraya Mehmet'e X diyelim, Selim'e de Y diyelim. Yaşlarıyla ters orantılı olduğu için şöyle yapalım. 12 çarpı X diyeceğim. Mehmet 12 yaşındaymış. Selim, Mehmet hemen şöyle yaşlarını yazalım. Selim 9, Hatice de 6 yaşında. 12 çarpı X eşittir 9 çarpı Y, o da eşittir 6 çarpı 72. Aslında şöyle de yapabilirim. Ben buna Z TL biriktirdi diyelim. 6 çarpı Z dersek. Şimdi bunlar kaçta eşitlenirler? Onları bir bulalım. 12, 9 ve 36 toplamda 36'da eşitlenirler. 36K. O zaman X'e 3'ün katı, Y'ye 4K, Z'ye de 6K diyeceğiz. Şimdi zaten Hatice toplamda 72 TL biriktirmişse para miktarları, üçünün kumbarasındaki para miktarları yaşlarıyla ters orantılı olduğuna göre Mehmet ile Selim'in biriktirdiği tutarlar arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Demek ki biz Hatice'ye Z demiştik. 6K çıktı Hatice'de. O zaman 72 ise K da buradan ne geldi arkadaşlar? 12 gelecektir. 72'de 6 tam 12 kere var. O zaman Mehmet'e X demiştik. Mehmet 3 kere 12'den 36 TL biriktirmiştir. Selim'e de Y dedik. 4 çarpı 12'den bu da 48 TL. Arasındaki fark da 12 olabilir. Yani 48'den 36'yı çıkarttık mı farkları 12 gelecektir. O yüzden doğru cevabım Adana olacaktır. İkinci soruya geçelim. Bir çiftlikte 20 tavuğa 40 gün yetecek kadar yem vardır. 10 gün sonra çiftliğe 5 yeni tavuk daha alınmıştır. Buna göre kalan yem tüm tavuklara kaç gün yeter? Şimdi arkadaşlar biz şöyle düşünelim. Yani ben aslında tavuklara buğdaydı, mısır gibi ürünler değil de bir yem verelim. Her gün bir tane yem. Yem de şöyle büyük yarım kiloluk bir şeyler olsun diye düşün. Ya da fark etmez, kilo önemli değil. 20 tavuk varsa, şimdi yem miktarını buluyorum önce. 20 tavuk varsa 40 gün kadar yetecek yemin varsa o zaman senin 800 tane yemin vardır. 800 tane.
Şimdi 10 gün sonra ben 10 gün boyunca ne yapmalıyım? 10 gün boyunca kaç tane tavuğum vardı? 20 tane tavuk. 20'sine de yem vereceğim. 10 çarpı 20'den şöyle 800 tane yem yazmayı unutmuşum buraya. Zaten yem diye belirtmiştik ama yine de yazalım. 10 gün boyunca 20 tavuğa toplamda 200 tane yem vereceğiz. 200 tane yem yediler. O zaman geriye kaç tane kaldı? 800 tane vardı toplam. 200 tanesini yerlerse 600 tane yem kaldı. Yem kaldı. Bakın bunları mutlaka yazıyorum. Çünkü karıştırmamak için. Sonra 10 günün sonunda 5 tane yeni tavuk daha alınmış. Zaten tavuk sayısı 20 değil miydi? 20 ile de 5'i toplarsam 25 tane tavuk olacaktır. Diyor ki kalan yem zaten 600'dü. Tüm tavuklarda 25 olduğu için tüm tavuklara kaç gün yeter? O zaman 600'ü de 25'e böldüm mü kaç gün yeteceğini bulacağım. O zaman 600'ü 25'e bölerken 60'ta 25 2 kere var. 2 ile 25'i çarptık mı 50 gelecektir. 10, 0 indirdim. 100'de de 4 kere var. 4 kere 25 zaten 100 yapacak. Hemen orayı bitirelim şöyle. Aynen. O zaman kalan yem, kalan tavuklara toplamda 24 gün yetecektir arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne geldi. Üçüncü soruya geçiyorum. Eş güçteki 10 işçi Rıza Bey'in bahçesindeki tüm fındıkları 3 günde toplamaktadır. Rıza Bey eş güçte 6 işçiyi çalıştırmak isterse aynı bahçedeki tüm fındıklar kaç günde toplanır? 10 işçi. İlk etapta 10 işçi tüm fındıkları 3 günde topluyorsa 6 işçi daha mı kısa daha mı az? Bir düşünelim. Şimdi arkadaşlar biz 10 kişi başlarsak 3 günde bitirsek, bizden 4 kişi ayrılıp 6 kişi kalırsak daha fazla günde bitiririz. Doğru mudur? O zaman bu işte bir terslik var. Neden? İşçi sayısı azalırken gün sayısının artması gerektiğini söyledik. O zaman burada bir ters orantı olduğu için bunların aynı hizadakileri çarpıyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yaparsak yanlış olacak. Şuradan başlayalım. 6 çarpı x eşittir. 10 kere 3 30 geldi. 30'u da 6'ya bölersem x de buradan 5 geleceği için doğru cevap 5 Bursa olacaktır. Dördüncü soru. Selma evinin duvarına bir tablo asacaktır. Bunun için çiviyi çakacağı yeri planlamak isteyen Selma aşağıdaki şemayı çizmiştir. Çivinin çakılacağı noktanın tavana uzaklığı A metre, zemine uzaklığı B metredir. Şöyle burada bir zemin var arkadaşlar. Şu mavilerde birer duvar.
A ve B sayıları sırasıyla 5 ve 4 sayılarıyla ters orantılıdır. O zaman A 5 ile ters orantılıysa 5 çarpı A eşittir. O zaman B de 4 ile ters orantılı, 4B diyeceğiz. Birbirine eşitledim. Selma evinin duvarının zeminden tavana kadar ölçtüğünde, yani tavandan zemine kadar burası 3,6 metre olduğunu fark ediyor. 3,6 metre. Buna göre çivinin tavana olan uzaklığı A metre türünden, yani kaç metredir diye sormuş. Metre türünden bulacağım. Şimdi arkadaşlar eşleştirme yönteminden A'ya 4K, B'ye de 5K yazarsak 4K 5K. Zaten burası 4K ise burası da 5K ise toplam 9K yapar. 9K'mız da 3,6. Gelin biz bu 3,6'yı ne yapalım? Metreyi hatta şöyle kalsın. Santimetreye çeviriyorum. 100 ile çarparsak 360 santimetre olacaktır. 9'a böldük mü K eşittir 40 gelecektir arkadaşlar. 40 santimetre. O zaman biz A'yı arıyorduk. 4 ile de 40'ı çarparsam A sayısını bulmuş olacağım. 4 çarpı 40'tan 160 santimetre. Onu da hemen metreye çevir dersem 100'e bölmen gerekir. 100'e bölersen bak bu sıfırlar giderse 16 bölü 10 da o da 1,6 metre olarak karşımıza gelecektir. Doğru cevabımız Ceyhan geldi arkadaşlar. Evet, 5. soruyla devam ediyorum. Görselde bir traktör var. Yukarıdaki traktörün arka tekerlek çapı 100 cm ve ön tekerlek çapı 40 cm'dir. Bu traktörle belli bir noktaya gidildiğinde bir tane arka teker, bir tane arka ve bir tane ön tekerleğin toplam devir sayısı 84 olmaktadır. Buna göre ön tekerleğin devir sayısı arka tekerleğin devir sayısından kaç fazladır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu x devir atarken bu da y devir atmış olsun. Bunlar ters orantılıdır. Çünkü bunun çapı 100 iken bu daha az döner. Bunun çapı 40 iken bu daha fazla döner. Yani bak 40'a daha büyük sayı, 100'e daha küçük bir sayı geldiği için 100 çarpı x eşittir 40 çarpı y. Bu x devir atıyor. Bu da y devir. Bunlar devir arkadaşlar. Şöyle yazayım hatta. Bir sadeleştirme yapalım. Her ikisi sıfırlardan kurtulursak 10 ile 4 kaldı. Onları da 2'ye böldük mü? Burada 2, burada 5 kalacak. Yani 5x eşittir 2'ye geldi. O zaman eşleştirdiğimde x'e 2k, y'ye de 5k'yı yazarız. 2k ile 5k. Buraya kadar tamamsak şimdi bu x devir. X devir 2k. 2 kat kadar devir yapmış burada.
2K kadar devir burada yaptı. Burada da Y 5K geldiği için 5K kadar devir. Toplamda 7 katı kadar. 7'nin katı kadar. 7K devir yapmış. O da zaten 84'müş arkadaşlar. Ön ve arkanın toplam devir sayısı 84. 84 7'ye tam bölünür ve 12 kere vardır. K'yı da bulduktan sonra bizden ön tekerleğin devir sayısı arka tekerleğin devir sayısından kaç fazladır diye sorulmuş. Şimdi arka tekerlek x devir yapmıştı. 2 kere 12'den 24 devir. Arka tekerlek yaparsa y eşittir. Burada k yerine 12 yazdığımızı düşünüyoruz. 5 kere 12'den 60 devirde ön tekerlek yapmıştır. Kaç devir fazla yaptığını sordukları için 60'tan da 24'ü çıkartırsam 30, 36 gelecektir. Toplamda 36 devir fazladan 60 olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan geldi. Evet bakalım testi sanırım bitirdik. Aynen. Test 7'ye geçmiş. O zaman gençler bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Tekrardan hoşça kalın.